Sevgili gençler, herkese merhaba. Yeni soruyla karşınızdayız. Aşağıdaki haritada Mumbai ve Rotterdam limanlarının konumları gösterilmiştir. Mumbai'den Rotterdam'a yük taşıyacak bir geminin en kısa yolu izlemesi için sırasıyla hangi boğaz ve kanalları geçmesi gerekir? Arkadaşlar bu en kısa dediği için bakın şöyle bir rotayı kullanamıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Ne yapmamız lazım bizim? Şu rotayı kullanmamız lazım arkadaşlar. Şöyle gelip buradan geçmemiz lazım. Peki burada hangi kanal ve boğazlar var? Bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar burada izlenecek nota, bak, e, rota pardon. Mumbai'den bakın önce Babülmendep'e geliyoruz arkadaşlar. Ardından Kızıldeniz'den Süveyş'e geliyoruz. Daha sonra Süveyş'ten Akdeniz'i geçip Cebeli Tarık'a geliyoruz. Cebeli Tarık'tan sonra ise arkadaşlar bakın bu rotayla Dover Boğazı'nı geçip ne yapıyoruz arkadaşlar? Hollanda'ya ulaşıyoruz. Yani Babülmendep'le başlayacak. Süveyş'te devam edecek arkadaşlar. Cebeli Tarık'la devam edecek. Bakın Babülmendep, Süveyş, Cebeli Tarık ve Dover. Yani cevap D oldu arkadaşlar.